Ama siz zaten Kore'nin bu havasına çoktan alıştınız. Vallahi biz de alışmaya çalışıyoruz. <laughs> Bu arada az önce mesaj geldi. Bu kitap şeyi almıştım ya geçen vlogda. O bugün gelecekmiş. Bakın video iyi ki açmışım bugün video. Neyse biraz aldım. Dedim yüzüme kan ve can gelsin diye. O bugün gelecekmiş. Diyorum ki ne gelecek ki bugün? Çünkü Mina'ya kitap falan da almıştım. Onlar çarşamba, perşembe günleri gelecek. Diyorum ki ne aldım ki falan böyle düşündüm, düşündüm, düşündüm. Aa dedim evet bunu almıştım. Son anda aklıma geldi. Neyse hazırım. Eşime dediğim artık biz gidelim arkadaşlar markete. Markete gidiyoruz şimdi. Ya market dediğim yer aslında Costco. Böyle çok fazla ürünü normal satış fiyatından daha az fiyata alabileceğiniz bir yer aslında da. Bu sabah inanılmaz yağmur yağıyordu. Ben Mina'yı kreşe bırakıp gelirken. Şimdi güneş açtı ve hava çok sıcak. Sıcaktan baygınlık geçirmek üzereyim arabanın içinde. Bilerek sabahın köründe gelmemize rağmen o kadar çok insan var ki yine burada. En üst kattaki otoparka gelmek zorunda kaldım. Çünkü alt katlar full dolu. Ve alt katlarda en az bu kadar büyük otopark olmasına rağmen. Burada şu şekilde bir tane kart oluyor arkadaşlar. Buranın üye kartı. Bu kart olmadan içeriye giremiyorsunuz. Eskiden giriliyordu ama artık kabul etmiyorlar. Arkasında şöyle bir barkodu var. Bu barkodu okutup o şekilde girebiliyorsunuz. Burada iPhone 16 Pro'lar var arkadaşlar. Fiyatları da bu şekilde. Videoyu editlerken fiyatlarını da yazacağım. Sonra bu da Apple Ultra, Apple Watch Ultra. Bunun fiyatı da bu. Aslında Apple Watch'ımı değiştirmek istiyorum. Benimki 44 ama böyle daha minik. 40 ya da 38'i mi vardı bunun? Daha küçüğünü istiyorum aslında. Ama tabii ki önceliğimiz <laughs> bilgisayar. Burada iPad fiyatları var.
야, 얘는 몰랐네. 69만 원 주고 샀던 것 같은데.
이거 C-타입으로 바뀌었잖아. 그래서 비싸졌어. Bu da kulaklık AirPods Max. Ben aldığımda daha ucuzdu. Sebebi de bunun C-Type olması, benimkinin Lightning olması. Burada bilgisayarlar var. Ben bunlardan <laughs> almak istiyorum. Laptopumu değiştirmek istiyorum. İnşallah en kısa zamanda değiştirebilirim. Bu da MacBook fiyatı. Ama bu Costco fiyatı. Diğer yerlerde farklı olabilir.
Şimdi Samsung'a gelelim.
엄청 얇아졌어.
Galaxy S25 fiyatları. Böyle. Sonra S25 Ultra daha büyüğü. Hepsinin fiyatlarını çeviriden yazacağım arkadaşlar. Burada da S25 H'ler var. Sonra Galaxy severler için saatler var. Açıkçası ben Apple'ın saatlerini daha çok seviyorum. Bu da yeni telefon. Yeni çıkmış.
내 거보다 더 얇아졌어.
Açsana.
봐봐. 여기 봐.
Kocamın şok geçirmeleri.
두께가 USB, 그러니까 C타입 있잖아. 딱 그거 구멍 딱 들어갈 정도로만 딱 해놓은 거야. 두께가. 아.
Bayağı incelmiş de telefon.
무게도 가벼워졌어.
Ondan bahsediyor. Bu da diğerleri.
C2B.
Yani ben katlanabilir telefon sevmiyorum. Ama ilgisini çekenler olursa fiyatları bu şekilde arkadaşlar.
이거는
Z Fold'unki böyle. Diğerininki Z Flip de bu şekilde. Yine Halloween geleceği için <laughs> şunlardan şey yapmışlar. Çok tatlı. Şuna bakın. Aşırı güzel. Bir de bu var tabii. <laughs> Wow. <laughs> Şuna bak bir de. Hoppa. <laughs> Ayda.
꺼낼 수도 있어.
<laughs> Bu şey jelibon var içinde.
향기 나는 곰이래.
<laughs>
이렇게 해가지고 꺼낼 수 있는 거야.
Aç bakalım. <laughs>
아, 못 꺼내서 못 꺼낸다.
Aa. İçinde jelibon gibi şeyler var.
향기 난데?
Aa, kokuluymuş. Hayalet. Çok saçma bir şey yok ki onun. Bakın bundan da gelmiş buraya. Scrub Mommy. Hep şu yabancıların temizlik TikTok'larında görüyordum. Şunlardan da gelmiş. Ne kadar pahalı. Alt üstü sünger değil mi? Buraya her geldiğimde aldığım favori temizlik malzemem. Ah, çok ağır. Şimdi su almaya gidiyoruz. Bizim şeyimiz olmadığı için. Burada deterjan da alacağız. Bu arada.
Hoppa. Fırın reyonuna geldik. Benim yiyip de rahatsız olmadığım tek ekmek bu. Zeytinyağlı ekmek.
우유 크림 롤케이크.
Roll cake de gelmiş de. Sevmirem, sevmirem. Oo, içi krema dolu. Böyle sample olarak da koymuşlar. Aa, ne kadar çeşit çeşit tartlar, ekmekler var. Bugün burada. Bizim gelip de kendimizi durduramadığımız tek reyon burası sanırım. Kruvasan var. Burada da muffinler falan var. Muffinler o kadar büyük ki bir tanesini yemenize imkan yok yani. Market alışverişinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bayağı bir şeyler aldık. Devamı da burada. Kaynanamın siparişleri de var. Hepsini toplu bir şekilde aldık bugün. Alışverişimiz bu kadardı. Şu manduyla şu sosisi kayınvalidem istedi. Onun için aldık. Onun dışında geri kalan hepsi bizim. Ne kadar tuttu biliyor musunuz? 223 tuttu. 223 bin won. Şey gibi düşünebilirsiniz. Buranın birim fiyatıyla 223 lira falan tuttu diye düşünebilirsiniz. Mesela şu kruvasan var. Altında 1 kilo, 2 kilo et var. Ondan sonra çamaşır deterjanı, temizlik, 4 litre yağ, bulaşık deterjanı aldık. Şöyle bir sandviç ekmek aldık. Bundan aldık. Krem peynir aldık. Bir tane işte şarap aldık. Bir de şunu aldık. Toplamda 200 lira tuttu. Eşim de şimdi pizza sırasında bekliyor. Buranın peynirli pizzası çok güzel ve bayağı büyük ve Kore tarzı peynir değil. Bildiğiniz tuzlu tuzlu peynir kullanıyorlar. O yüzden buranın peynirli pizzası çok güzel. Ben de portakal suyu gelmiş buraya. Ondan istedim. Mina'ya da şey alacağız. Kurabiye var burada. Choco chip kurabiye. Double choco chip kurabiye. Ondan alacağız. Eşim de subak neydi ya? Karpuz. Karpuzlu meyve suyu alacak. Öyle. Şimdi siparişleri vermeye gittim. Ben de burada bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Yine bir sürü şey almış. Ne aldın yine?
이거는 떡볶이,
Tteokbokkimiz var. Dur onu şuraya koy.
잠깐, 오렌지 주스, 요거트 아이스크림. 가방 필요 없어.
Benim meyve suyum.
이거 다 보셔야 될 것 같은데?
Eşim market arabasını boşaltmaya çalışırken ben de içeri kaçtım. Tekrardan deli gibi yağmur yağmış. Şimdi de güneş açmış arkadaşlar. Kore bildiğiniz bipolar gibi. Bir öyle bir böyle. Mesela sabah yağmur yağıyordu. Sonra güneş açtı. Sonra full yine yağmur yağmış. Yerler böyle sırılsıklam. Şimdi tekrar güneş açmış. Ben bu ülkeyi hiç anlamıyorum. Eve geldik ve Costco'dan aldığımız tteokbokki yiyeceğiz şimdi. Tteokbokki. Dürürürürü.
Yemeğimizi yedikten sonra biliyorsunuz bugün benim video günüm. Yeni kanalımın video günü daha doğrusu. O yüzden videonun son hazırlıklarını yapacağım. Yeni kanalıma baktığımız zaman ufak tefek problemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi benim E'leri açık E olarak kullandığımı söylemeniz. Bazen bunu fark ediyorum. Evet, bazen açık E olarak kullanıyorum ama bunun bu kadar rahatsız ettiğini hiç düşünmemiştim. Atıyorum 50 tane yorum varsa 10-15 tanesi E'leri açık E olarak kullandığımla ilgili. Bunun için ekstra bir savunma yapmama gerek yok. Zaten yurt dışında yaşıyorum ve konuşmam bence olabildiğince diğer yurt dışında yaşayan, işte Almanya'da, Fransa'da ve Avrupa ülkelerinde yaşayan Türklere göre çok çok güzel bir telaffuzum olduğunu düşünüyorum. Diksiyonumun da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ama ben günlük hayatımda neredeyse hiç Türkçe konuşmuyorum. Bu yüzden de doğal olarak bazı kelimelerimin, bazı harflerimin bu şekilde çıkması normal gibi geliyor bana. Yani anlaşılabilir gibi geliyor ama bugün bunu düzeltmek için, çünkü sizin yorumlarınızın da önemi var. Bunun farkındayım. Hem de çok farkındayım. Bunu düzeltmek için diksiyon eğitimlerine başlamaya karar verdim arkadaşlar. Ve benimle birlikte diksiyon eğitimime katılmanızı rica edeceğim. Bugünkü diksiyon eğitimime ne zaman bir desteğe ihtiyacım olduğunda koştuğum gibi bugün de Sorbil'e koştum en hızlı şekilde. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Sorbil platformuna girdiğiniz zaman kategoriler bölümünden kişisel gelişime girmeniz gerekiyor. Burada popüler eğitimler zaten karşınıza çıkıyor. Diksiyon, iletişim, beden dili eğitimi, etkili iletişim eğitimi, mindful, bilinçli farkındalık eğitimi, pilates, etkili metin yazarlığı eğitimi, spiritüel gelişim eğitimi, yoga eğitimi, güzel konuşma ve diksiyon eğitimi. Gördüğünüz üzere burada birden fazla eğitim var. Hamile yogasına kadar var bu arada. Düşünenleriniz varsa. Ben bugün güzel konuşma ve diksiyon eğitimine bakacağım. Biliyorsunuz bu eğitimlerden sonra CPD onaylı sertifika alıyorsunuz ve bu sertifikalar sayesinde CV'nizi güçlendirebiliyorsunuz. Size öncelikle dersin tanıtımını göstereceğim ve daha sonra ben kendim derslere başlayacağım. En kısa zamanda E harfimi düzeltmeyi ve sizinle daha güzel iletişime geçmeyi düşünüyorum. Umarım da öyle olur.
Herkese merhabalar. Ben Aysu Ataman, Türkçe öğretmeniyim. Bu bilgi paketimizde sizlerle güzel konuşma ve diksiyon konuları üzerinde duracağız. Biliyoruz ki konuşurken, iletişime geçerken en sık yaptığımız şeylerden biri zaten iletişime geçmek, insanlarla etkileşim halinde olmak. Bazı hatalar yaparız, bazen pek iyi konuşamayabiliriz. Güzel konuşma ve diksiyonumuzun gelişmesi için hazırladığımız bu videoda Nasıl daha iyi konuşabiliriz? Nasıl diksiyonumuzu daha iyi şekilde geliştirebiliriz? Ve nasıl daha iyi konuşmalar gerçekleştirebiliriz? Bu konulara değineceğiz.
Sizlere tanıtım videosundan kısa bir parça gösterdim. Ben birazdan derslerime başlayacağım. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Sorbil sadece bu konularda değil, aynı zamanda 4 ana kategori altında 100'den fazla eğitim veriyor ve siz de bu eğitimlere ulaşmak isterseniz Sorbil'e üye olabilirsiniz. Sorbil abonelik sistemiyle çalışıyor. Aylık ücreti 99.90, yıllık ücreti ise 462 TL'ye geliyor. Ama benim indirim kodumla birlikte aldığınızda %40 indirimli haline almış oluyorsunuz ve bu gerçekten çok uygun bir fiyat. Yıllık bir abonelik için gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz Sorbil platformuna yapay zeka Bili'yi de entegre ettiği için bilmediğiniz konularda ve yardıma ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz yerlerde Bili'ye sorabilirsiniz. Siz de eğitiminize katkı yapmak istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve CV'nizi güçlendirmek istiyorsanız Sorbil'e üye olmayı unutmayın. Ben derslerime devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, sonunda Ikea'dan aldığım bu kitaplık geldi. Aslında kitaplık değil, servis şeysi ama ben onu kitaplık olarak kullanacağım. İçi böyle. Bu da kullanım yapım kılavuzu. Rengi de bu. Çok güzel haki bir yeşil rengi var. Bilerek ve isteyerek bunu aldım. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Aynı yapboz yapar gibi çıkaracağım. Evet. Haydi bakalım nasıl yapılıyormuş. Öğrenelim. Ya bunlar da böyle saçma sapan kılavuz. Diyor ki şu parçalarla şunları iç içe geçir. Şununla da şunu iç içe geçir. Sonra bu ikisini bunları da bunun içine mi geçiriyoruz? Tersi. Böyle. Kolaymış kız, oluyor. Ay. Sizi şöyle alayım da daha rahat görünüz. Sonra şunu da alıyorum. Buraya geçiriyorum. Gördünüz mü? Böyle oldu şimdi bu. 1, 2 yaptık. Sonra 3'e geçiyoruz. Bunları vidalamayacak mıyız ya? Bir de vida tak demiş mi? Demiş. Vidalamadan nasıl yapabilirsin? Bu ne? Bu niye var?
Küçük bir tornavida yardımıyla. Bir kafa karışıklığı yaşıyorum ama arkadaşlar. Neyse, sorunu çözdüm. Evet. Bu kadarını hallettim. Şimdi tekerleri kaldı. Şöyle tekerleri var. Bunlar direkt kendisi takılabiliyor. Zor değildi kurumu ama biraz kafa karıştırıcıydı. Ne yalan söyleyeyim. Gerçi ben puzzle falan yapmayı sevdiğim için bunu da sevdim. Geri geçelim. Bunun böyle mi olması gerekiyor? Böyle olmaması gerekiyor. Ay bakın nasıl güzel kurdum. Başta yapamayacağım sanmıştım ama yaptım. Şu tekerler de kilitliymiş. Yani kilitleyebiliyorsunuz ama ben çözemedim kilit şeyini. Çok da önemli değil zaten. Neyse, bu iki teker aynı yöne, bu iki teker aynı yöne bakacakmış. Öyle hallediverdim. Şimdi kitaplarımı dizebiliriz. İşte kitaplığım bitti. Bayağı bir boş yeri de kaldı. Bazı kitapların boyu çok uzun olduğu için yatay koymak durumunda kaldım ama bayağı idare eder. Şimdi de biraz PlayStation oynayacağım. Ben bu PlayStation'ı Türkçe yaptım bilerek. Bu arada oyunlarım da şunlar. Ghost oynuyorum. Sackboy diye bir oyun var. Eşim Final Fantasy oynuyor. Sonra işte SmackDown oynuyoruz. <laughs> Bunu indirdim ama daha henüz oynamadım. Çünkü bu Ghost oyunu bittikten sonra ona geçeceğim. Sonra bunu Mina oynuyor. Astro Boy. Astrobot mu? Astro Boy mu? Neyse artık. Sonra şöyle bir dövüş oyunumuz var. Bunu indirdik ama oynamıyoruz. Tabii ki de Call of Duty var. Bir de Uncharted var. Ben bunu oynadım, bitirdim. Ama bir daha oynayacağım. <laughs> Neyse, Ghost'u oynamaya ilk önce şununla geçemediğim bölümü geçmeye çalışayım. Daha sonra da diğer oyunu oynayacağım. Şimdi Mina'yı kurstan alıp kreşe götüreceğim. Dediğim gibi bugün kreşte bir etkinlikleri var. Normalde eşim de gelecekti ama o bugün gelmek istemedim. O yüzden tek başıma götürüyorum Mina'yı. Genelde zaten biz hep ikimiziz yani. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Sürekli anne kız geziyoruz. Bizde kimse gezmiyor. Hava yine güneş açmış. Bir kapalı bir açık. Şu kreş etkinliği falan bitsin. Bu akşam saçımı da boyayalım. Hani bir kahverengi tarzı bir şey yapmıştım da çok beğenmiştiniz ya. Yine onu yapacağız. Şöyle bir karar aldım. Saçlarımı, diplerimi bayağı uzatacağım. Yani
Bir daha dip boya da yapmayacağım. Uzayabildiği kadar uzasın. Bu sarılar uçlara indiği zaman balyaj attıracağım. Yani tepesi koyu kalacak. Uçları açık kalacak. Öyle yapmaya karar verdim. Başka türlü çünkü bunun altından kalkabilecek gibi değilim. Saç diplerim çok farklı renk, uçlar, ortalar farklı renk, uçlar farklı renk şu anda. O yüzden bu iyice uzasın. Ona göre halledeceğim. Hava nefes aldırmıyor ve ben çok ödem topladım. Tam günü yani gerçekten bugün. Çok ödem topladım. <coughs> Ay Allah, ölüyorum galiba.
하나, 둘, 셋. 빙글빙글. 셋, 넷.
눈을 굴려서 눈을 굴려서 눈썹 눈, 코, 입.
코, 코.
꿈을 꾸는 누나, 꿈속에서 무엇이든지 될 수 있어. 높은 산에 올라가면 나는 초록색 문어.
야!
Müzik gösterisinden az önce çıktık Minoş'umla birlikte. Cücük. Küçücük bir cücük bu.
저 그리고
Orkestrayı çekmememizi söylediler. Ben de o yüzden kendimizi çektim. Şarkılar, türküler söyledik ve şimdi birer bardak kahve alıp eve geçeceğiz artık. Saç boyaması yattı arkadaşlar. <laughs> O iş yattı yani. Onu bir geçeceğiz artık bugün. Çok yorgunum. Elim yüzüm şiş. Kahve içmek istiyorum. Soğuk kahve. Muhtemelen kocam da içmek istiyordur. Birlikte gideceğiz. Mina bak buraya ne kadar yolu ne güzel yapmışlar. Işıklandırmışlar. Prensesim. Annesinin boncuğu.
이렇게 해도 돼요?
Hı hı.
무서워. 이쪽에서
Yağmur çok fazla yağacakmış bugün. O yüzden şuradaki arabaları çekiyorlar.
그리고 낮에도 있더라고요.
Sahiplerini arıyorlar. Burada arabaların önüne telefon numarası da bırakılıyor. Her zaman her arabanın önünde var. Böyle sahiplerini arıyorlar. Gelmeyen olursa da arabaları vinçle çekiyorlar. Çünkü bu su çok yükseliyor yağmur yağdığında. Öyle. Bunu da söylemiş olayım. Hadi gidelim anneciğim.